Şu an bugünkü işim reçel yapmakla geçti. Doğal, kendi ayvam. Kendi ayvamdan yaptım. Ateşin üzerinde pişirdim ve çok lezzetli oldu. Çok lezzetli görünüyor. Şimdi oldu. Alalım onu, kavanozlarımıza yerleştirelim. Harika bir görünümü var. Bugünkü işim reçel yapmak. Reçelle geçti. Yarın Allah nasip kısmet ederse bakalım ne iş yapacağız. Bugünkü işimiz bu. Ve kavanozlara dolduruyorum. Bakalım nasıl. Hmm. Çok harika görünüyor. Çok, çok harika olmuş. Rengi çok güzel oldu. Hem sağlıklı hem kendi yaptığımız reçel. Kendi ayvandan, kendi bahçenden, kendi şeyinden daha güzel ne olabilir ki? İşte köydeki hayat bu. Kendi reçelini kendin yaparsın. Ve odun ateşinde pişirdik. Bugünkü işimiz bu. Ve çok güzel oldu. Afiyetle yemeğe kaldı. Evet, bak bir kilo şekerden, bir kilo ayvadan iki kavanoz reçel çıkıyor. Evet. Satın alsan bu kadar lezzetli olmaz. Ve çok lezzetli görünüyor. Oldukça güzel. Bir kilo ayva. Evet. Afiyetle yiyebiliriz. Ve katkı maddesi yok. Tamamen organik. Ve kendi emeğimle yaptığım reçelim. Çocuğuma da sağlıklı. Her şeyleri doğal yedirmeye uğraşıyorum. Mümkün olduğu kadar bazen şeyleri satın almamaya bakıyorum. İşte gördüğünüz gibi. Evet. İki kavanoz reçelimiz çok harika. Evet, koyuyoruz.
Bir kavanoz odun ateşinde piştiği için de daha da lezzetli. Evet, gördüğünüz gibi. Bugünkü işim bu. Çok lezzetli. Evet. Tamamen doğal besleniyoruz. Kayınvalidem doksan iki yaşında. Böyle her şeyimiz doğal olduğu için. Evet. Evet. Kendi bahçemden, kendi ayvam. Evet. Şimdi bir tatalım bakalım şimdi kalanı bu. Hı hı. Hı. Çok güzel, çok lezzetli.
Bir arkadaş bir.